Biz böyle elimiz kolumuz bağlı mı oturacağız Abdullah Bey? Aa, sen hiç merak etmiyor musun? Bu kız nerede? Kiminle ne yapıyor?
Hanım yapıyoruz bir şeyler, bulacağız elbet. Bir sakin kal gözünü seveyim.
Anne, baba.
Ne oldu yavrum? Hayırdır inşallah.
Bu Doğa ben ne yaparsam aynısını yapıyor. Şimdi namaza başlayacak.
Ne?
Nereden çıktı kızım şimdi bu?
Demin Nursema'nın odasına girerken gördüm. Seccade alıyordu. E gel benden iste. Seccade yürütmek nedir ya?
Emin misin kızım?
Eminim babacığım. Tabii siz bana hiçbir şekilde inanmadığınız için. Anneme İbrahim'i gördüğümü söyledim, inanmadı. Ya seccade aldı diyorum size. Ben kapandım, şimdi o da kapanacak ama sırf sizin gözünüze girmek için.
Tamam Nilay, tamam. Sen şimdi bir şey deme Doğa'ya. Hele bir başlasın. Sonra bir hayırlı olsun deriz değil mi?
Resmen kıskanıyor beni.
Tamam kızım. Hadi sen git şimdi. Konuşuruz sonra.
Ekrem yarın gözünü doğadan ayırma. Elinde bir paket ya da çanta olacak. Özellikle de onun izini sür.
Gel gel. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bak bakayım. İstediklerini getirdim de eksik bir şey getirmiş miyim?
Ya sana da çok zahmet oldu.
Canım ne demek? Yine bir şeye ihtiyacın olursa ben getiririm.
Oo, bunlar bana yeter de artar bile.
Nursema, bugün benim staj günüm. Fazla uzun kalamayacağım. E, senin bir şeye ihtiyacın olursa Alev'i ara, tamam mı?
Tamam canım benim. Siz beni merak etmeyin.
Tamam, araşırız zaten.
Canım. Dikkat et kendine.
Sen de. Hadi görüşürüz.
Abi kolay gelsin.
Sağ olasın Umut Bey.
Bakar mısın?
Buyurun.
Şu az önce çıkan arkadaş. Bir tanıdığıma benzettim de.
Umut Bey mi? O yeni kiracı. Buraya yeni taşındı.
Ha. Yok, bir tanıdığıma benzettim. Sağ ol.
İyi günler.
Efendim Ekrem?
Efendim, Doğa Hanım annesinin evine geldi. Çantayla geldi, çantası çıktı. Ama başka bir şey daha gördüm. Umut bu apartmana taşınmış.
Nasıl yani?
Umut apartmandan çıkarken gördüm. Görevliye sordum.
Hemen evine gir ve bak. Nursema orada olabilir.
Tamam efendim.
Ha, cüzdan.
Dur! Ne yapıyorsun lan sen benim evimde? Yetmedi mi oğlum yaptıklarınız? Dur. Nursema'yı arıyorum. Ne diyorsun lan sen? Ne demek Nursema'yı arıyorum? Bana bak. Beni hemen o patronuna götüreceksin. Tamam mı?
Gel.
Abdullah Bey, engel olamadım.
Tamam Ekrem, sen çıkabilirsin. Anladığım kadarıyla benimle konuşmak istiyorsun.
Evime gizlice adam sokmadan önce keşke benimle konuşsaydınız. Hayır, istediğiniz zaman olduğum yeri bulup bir güzel aldırtmıştınız beni.
Sanırım Ekrem yakalandı. Peki. Evine izinsiz girdiğimiz için özür dilerim. Ama beni de anlamalısın. Çok müşkül durumdayım.
Adamı söyledi. Nursema'yı aramak ne demek? Bana şunu bir anlatabilir misiniz?
Nursema'nın senin evinde gizlendiğini düşündük.
Nursema bende nasıl olacak ya? Evlenmedi mi o? Bir şey mi oldu Nursema'ya?
Senin haberin yok mu?
Yok yok. Ne oldu? Bir şey söylesenize.
Bir kaza geçirmiş, sonra da eve gelmedi ve gelmek istemiyor.
Ne kazası Abdullah Bey? Ne diyorsunuz siz? İnanmıyorum ya. Ha niye kimse bana bir şey söylemedi? Nursema aramadı beni.
Umut Nursema sizin apartmanda saklanıyor. Doğa ona eşya götürüyor. Hani Kıvılcım Hanım değil de Sönmez Hanım onu asla eve almayacağından geriye bir tek kişi kalıyor. Madem senin de haberin yok.
Alev.
Evet. Nursema Alev'in evinde.
Mümkün değil. Alev benden hiçbir şey gizlemez. Hele Nursema ile ilgili bir şey gizlemesi imkansız. Bakın bu kadar net söylüyorum. Mümkün değil. Abdullah Bey, imkansız diyorum. Şimdi bana Nursema'ya ne olduğunu anlatın. En azından haberim olsun.